Merhaba arkadaşlar. Bu sefer değişik bir araçla karşınızdayız. Değişik derken genelde ilgilendiğim gruplar dışında gelişik, değişik. Aracımız Volkswagen Jetta iki bin on üç model. Bakım sıfırlama ve muayene sıfırlamayı göstereceğiz. Kontak kapalı iken sağ üstte saatin burada set tuşu var. Sıfırlama set tuşu. Bir elinizle ona basılı tutuyorsunuz. Kontağı açıyorsunuz. Yağ değişimi sıfırlansın mı diyor. Direksiyondaki tuşlarla seçebiliyorsunuz. Zaten tamamın üzerinde. Buna okey diyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi servis sıfırlanacak diyor. Servis sıfırlandı. Şimdi bir de bunlarda muayene sıfırlama çıkıyor. Ben tek videoda ikisini de göstereyim size. Bazı videolarda ayrı ayrı çıkıyor bunlar. Bunu yapmanız için de dörtleri yakmanız gerekiyor. Dörtlüler yanıkken aynı servis sıfırlama gibi set tuşuna basılı tutuyorsunuz. Kontağı açıyorsunuz. Kontrol servisiniz sıfırlansın mı diyor. Buna da tamam diyorsunuz. Servis sıfırlanacak diyor. Bu işlem de tamam. Şimdi bir de bunun kontrolünü yapalım. Yağ değişimi on beş bin üç yüz yetmiş iki gün diyor. Kontrolü de on beş bin kilometre üç yüz altmış beş gün diyor. Bunu sıfırlamadan önce bunlar eğer kaç kilometre gittiyseniz onlar yazar. Rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Ee, şurada bir de ekrandaki ayarlardan girdiğinizde burada servis menüsü var. Servise giriyorsunuz. Bilgiye tıkladığınızda da bu kontrolü yapabilirsiniz. İyi günler dilerim. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Hayırlı günler.